Merhaba sevgili öğrencilerim. altıncı sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz, aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Hemen ilk soruyla başlayalım. beş puan değerinde. Diyor ki aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcükler gerçek anlamlıysa G harfi, mecaz anlamlıysa ilk harfi M harfi, terim anlamlıysa ilk harfi T harfini yazınız diyor bize. Perdeler yıkanınca odalar daha güzel oldu. Aklımıza gelen ilk anlamdaysa o zaman orada gerçek bir anlam vardır. Soğuk bir gülümseme, yani soğuk, e, soğuk bir mevsim olur, soğuk bir gün olur, soğuk bir dondurma olur, soğuk bir çorba olabilir, soğuk bir kola olabilir ama soğuk bir gülümseme burada mecazi anlamda kullanıldığını görüyorum. Çok renkli bir kişiliği vardı. Acaba hangi renkteydi? Pembe miydi, kırmızı mıydı, mavi miydi? Burada başka bir anlama çıkıyorsa mecazi bir anlatım vardır diyebilirim. Türkçe dersinde kökler konusunu işledik. Türkçe'ye ait bir terim anlamlı sözcük T harfini getirdim. Adamın ayakkabıları iyice yırtılmış, yırtılmak, ayrılmak anlamında yine gerçek anlamda sözcüğün ilk anlamındaki anlamında kullanıldığını görüyorum. Gerçek anlamdır tabii ki. İki numaralı sorumuz eş ve zıt anlamlı sorusu. Eş ve zıt anlamları karşılarına yazınız. on puan değerinde yaptığın her doğru için bir puan hesaplamada yapabilirsin. Sonbahar kelimesiyle aynı anlama gelen sözcüğüm tabii ki güzdür sevgili öğrencim. İmkanlar, olanaklar doğrultusunda imkan ve olanak kelimeleri yine eş anlamlı sözcüklerdir. Seni son kez uyarıyorum, son kez ikazda bulunuyorum. İkazdır tabii ki. Bir diğeri vatan ve yurt kelimeleri yine eş anlamlı sözcükler. Sana bir sualim olacak. Bu sual karşısında bana bir cevap vermeni istiyorum. Sual, soru demektir sevgili öğrencim. Hemen de buraya yazdım. Diğerinde de zıt anlamlı, e, anlamca birbirlerinin tam tersi olması gerekiyor. Hemen bakalım. Genç kelimesinin e, tam tersi tabii ki yaşlı demektir. Tatlı kelimesinin tam tersi acı demektir. Ağlamak, yani ağla gül. Mekmak mastar ekini almışsa o gül kelimesine mekmak mastar ekini de getirmen gerekiyor. Buraya da hemen gülmeyi yazdım. Üst ve alt e, kelimeleri yine e, zıt anlamlı sözcüklerdir. Gitmek kelimesinin tam tersi ise e, gelmek demektir. Buraya da gelmek yazarsam on puan hesaplama yapabilirim. Üçüncü sorumuz zor bir soru, dikkat edelim. Aşağıdaki deyimleri ve atasözlerini anlamlarıyla eşleştiriniz diyor bize. Bakalım hemen. Çocuklar, deyim ve atasözleri ağzı kulaklarına varmak, ocağa düşmek, içine ateş düşmek, rol oynamak, ağzı açık kalmak, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Can canın yoldaşıdır, ağaç yaprağıyla gürler, ne ekersen onu biçersin, lafla peynir gemisi yürümez.
Şimdi buraya baktığım zaman da çok üzülmek, bir olayda etki olmak, etkili olmak, çok sevinmek, birine yardım etmesi için yalvarmak, çok şaşırmak, herkes bir dosta ihtiyaç duyar, sadece konuşmakla iş halledilmez. Ne yaparsan aynı karşılığı alırsın, komşular birbirine ihtiyaç duyar, insan yakınlarıyla daha başarılı olur. Hemen eşleştirme yapmaya çalışalım. Ağzı kulaklarına varmak, çok sevindiğin zaman bu deyimi kullanabilirsin. Bir numarayı getirdim. İki numara, ocağına düşmek sevgili öğrencim. Birine yardım etmesi için yalvarmak. Aman ha, ocağına düştüm, yalvarıyorum sana. İki numarayı Ç ile eşleştirdim. Üç numara, içine ateş düşmek. Çok üzüldüğün zaman içime ateş düştü ifadesini kullanırsın. Buraya da üç numarayı getirdim. dört numaraya baktığım zaman rol oynamak, yani bu işte onun da rolü vardı. Bir olayda etkili olmak anlamında. dördü de burada B ile hemen eşleştirdim. Ağzı açık kalmak, çocuklar çok şaşırdığın durumlarda ağzım açık kaldı ifadesini, deyimini kullanabilirsin. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Baktığım zaman sevgili öğrenciler, komşular birbirine ihtiyaç duyarlar. Hemen altı numarayı da bu şekilde eşleştirdim. E, can canın yoldaşıdır diyor çocuklar. Herkes bir dosta ihtiyaç duyar diyor bize. Bunu da yedi numarayla eşleştirdim. Ağaç yaprağıyla gürler, insan yakınlarıyla daha başarılı olur diyor. Bunu da sekiz numarayla eşleştirdim. Ne ekersen onu biçersin. E, bu da sevgili öğrencim G harfi, ne yaparsan aynı karşılığı alırsın. dokuz numarayı da buraya getirdim. Lafla peynir gemisi yürümez. Sadece konuşmakla bir işi halledemezsin demek istiyor bize. Burayı da on numarayla eşleştirdim. dört numaralı sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi öznellik, nesnellik açısından diğerlerinden farklıdır diyor. Kişinin duygu, düşünce, beğenisine, yorumuna yer veriliyorsa öznel bir cümledir. Yorumdan uzaksa, ispatlanabilir durumdaysa orada da nesnel bir ifadedir diyebilirim. Olaylara tarafsız yaklaşmayı beceremediniz. Kendi düşüncesini söylüyor. Öznel bir anlatımdır. O tatlı, sevimli çocuğu çok özledim. Çocuklar burada bir beğenini, bir duygunu e, dile getiriyorsun. Ve o çocuğu da sevimli bulmak, tatlı bulmak yine öznel bir ifadedir. Konuşmacıların üçü de hoş sohbet insanlardı. Sen onların e, hoş sohbet olduğuna e, karar veriyorsun. Beğeni cümlesidir sevgili öğrencim. Duygunu ifade etmişsin. Öznel bir ifade, Ö harfini getirdim. Siyah gözlüklü adam benim amcam olur da duygu, düşünce, beğeni yok. Gördüğünü nesnel bir şekilde anlatıyor. Burada N harfini getirip farklı olanı işaretleyebilirim. beş numaralı sorumuz farklı bir soru. Aşağıda sebep sonuç cümlesi, amaç sonuç cümlesi, koşul sonuç cümlesi, karşılaştırma cümlesiyle ilgili bir soru sorulmuştur. Sorunun öncül bilgileri doğru cevap A seçeneği olacak şekilde cevaplayınız. Yani doğru cevap A olacak şekilde diyorsa o zaman sırasıyla birinci cümlenin koşul şart olması, ikinci cümlenin karşılaştırma, üçüncü cümlenin amaç sonuç, dördüncü cümlenin ise sebep sonuç cümlesi olmasını istiyor. Tabi burada cümleleri senin uydurman gerekiyor. Ben kendi uydurduklarımı hemen söyleyeyim. Tabi oradaki kurallara göre.
Koşul şart cümlesi olacakmış birinci cümlenin. Yazabilir miyim? Erken çıkarsam yanına uğrarım. Yanına uğramamın şartı ne? Koşulu ne? Erken çıkmam. Peki ikide diyor ki karşılaştırma cümlesi olacakmış. Onu da yapalım. Kısa cümleler yazmanız burada daha iyi olur diye düşünüyorum sevgili öğrencim. Sınıfın en iyisi Özlem'di. Özlem'i sınıfın diğer öğrencileriyle birlikte kıyaslamış, karşılaştırmış. İşte sana karşılaştırma cümlesi. Bir diğerine bakıyorum. Üçüncüsünde de amaç sonuç. Bunu e, sebep sonuçla lütfen karıştırma. Üniversiteye gidebilmek için çok çalıştım. Oradaki için kelimesi yerine amacıyla kelimesini getirebilmeye dikkat et sevgili öğrencim. Üniversiteye gidebilmek amacıyla çok çalıştım. Peki. Dördüncü cümlede ise sebep sonuç cümlesi olmasını istiyor. Ne olabilir mesela? Dişi ağrıdığından dolayı sabaha kadar yatamamış. Sabaha kadar yatamamasının sebebi ne? Dişinin ağrımasıymış. O zaman al sana bir sonuç bir de sebep. Tıpkı doğru cevap A seçeneği olacak şekilde ayarlama yaptım. Tabii bunlar benim cümlelerim. Sen de kendi cümlelerini kullanabilirsin. altı numaralı sorumuz e, baktığımız zaman sevgili öğrenciler on iki puan değerinde. Aşağıdaki cümlelerin sonuna öznel ise Ö harfi, nesnel ise N harfini yazınız diyor bize. Dediğim gibi kişinin duygu, düşünce, beğenisine, yorumuna yer veriliyorsa özneldir. Verilmiyorsa nesneldir. Herkes tarafından kabul ediliyorsa, ispatlanabiliyorsa, doğrudur ya da yanlıştır diyebiliyorsa nesnel olur. Hemen ilk cümleyle başlayalım. Ürkütücü karanlıkta dikkatle yürüdük. Sevgili öğrencim, sen o karanlığı ürkütücü buluyorsan kendi ifadendir. Öznel bir ifade. Ö harfini yazdık. Şu dağın tepesinde on hanelik bir köy var. Burada duygu, düşünce, yorum, beğeni yok. Gider bakarsın bu doğrudur ya da yanlıştır diyebileceğin nesnel bir yargıdır. Büyük bir heyecanla sınav sonuçlarını bekliyoruz. Bu senin kendi düşüncen, öznel bir ifadedir. Türkiye'nin dört denizi yedi bölgesi vardır. Bu sana bana göre değişmeyen, herkes tarafından kabul edilen nesnel bir ifadedir. Pazardan tuzsuz beyaz peynir aldım. Hani bana göre tuzsuz değil diyemezsin buna sevgili öğrencim. Tuzsuz beyaz peynir aldım. Yine nesnel bir ifadedir. En iyi, zaten burada en kelimesi sevgili öğrencim, iyi varsa, güzel varsa, ne bileyim çirkin varsa e, bunu direkt öznel yapar. En iyi tatil deniz kenarında yapılandır. Bu senin düşüncen. Dolayısıyla öznel bir ifadedir. Yanımızdan bir araba geçti. Bunu ispat edebilirsin bunu. Nesnel bir ifadedir. Duygu, düşünce, beğeni yok burada. Zeytinin en çok yetiştiği bölge Ege, Ege'dir diyor. Bunu da yine doğruluğunu, yanlışlığını ispat edebileceğin için nesnel bir ifade olur. Acı bir ambulans sesi duyduk. Bak, ambulans sesi duyduk, tamam. Bu nesnel ama o ambulans sesine acı diyorsan o zaman orada yorumuna yer vermişsin. Öznel bir ifade olur. Su yüz derecede kaynar, sana bana göre değişmeyen, herkes tarafından kabul edilen, doğruluğu ya da yanlışlığı ispat edilebilen nesnel bir anlatımdır. Beden eğitimi dersini herkes çok sever. Bu senin kendi düşüncen. Dolayısıyla öznel bir anlatımdır. Çay en çok Rize'de üretilir. Bu herkes tarafından kabul edilen nesnel bir anlatımdır.
Zor bir soru, öğrencilerin zorlandığı bir soru. Aşağıdaki sözcükleri tabloya göre inceleyiniz. Çocuklar bunun kökünü buluyorsun. Hangisi yapım eki, hangisi çekim eki, onlarla birlikte yazman gerekiyor. Şimdi kökü bulmak herhalde biraz daha kolay olsa gerek. Ee, o kelime, gelen ek kelimenin anlamını değiştiriyorsa yapım eki, değiştirmiyorsa çekim ekidir diyebilirim. Peki. Gözlükçü kelimesinin, burada zaten vermiş iki tanesini. Gözlükçü kelimesinin kökü gözdür sevgili öğrencim. Ee, burada yapım eki iki tane var. Biri gözden gözlük artı gözlükten gözlükçü. Yani göz, gözlük, gözlük göze takılan organ, şey, araç. Gözlükçü bu aracı satan kimse ya da onaran kimse, artık neyse. Herhangi bir şekilde çekim ekinin olmadığını görüyorum. Evimiz kelimesine baktığım zaman bu kelimenin kökü evdir. Evin kime ait olduğunu söylüyor. Anlamını değiştirmiyor. Bizim evimiz iyelik ekidir. Sonuçta iyelik ekleri de yine burada çekim eki olur. Sessizlik kelimesine baktığım zaman kelimenin kökü sesten gelir yazıldı. Sesten sessiz, sesi olmayan anlamındadır. Sessizlik yine lıklık burada yapım eki olarak karşımıza çıkar. Bunun yine çekim eki yok sevgili öğrencim. Olmayan yerlerde şöyle çarpı işaretini koymaya çalışalım. Peki. Kitaplıkta kelimesinin kökü kitaptır tabii ki. Kitap, kitaplık, kitabın konulduğu yer anlamını değiştiriyor. Yapım ekidir. E, kitaplıkta. Ta değil de d da yazsak buraya daha güzel olur. Ta yazsanız da öğretmeninizin bunu doğru kabul etmesi gerekir diye düşünüyorum. E, kitaplıkta, d da burada durum ekidir. Hal ekleri de yine çekim ekleri arasında olur. Baktığım zaman dargınız diyor bize. Kelimenin kökü dargın. Şuraya hemen dargın yazalım. Biz dargınız. Iz, iz burada yine çekim eki olarak karşımıza çıkar. Herhangi bir şekilde yapım eki yok burada. Silgim kelimesine baktığım zaman kelimemin kökü silmekten gelir. Silmekten silgi, gı, gi burada oradaki kelimenin anlamını değiştirdiği için hani silme eylemini yapan araç anlamını değiştirdi. Yapım ekidir. Silgim, M harfi de burada benim silgim iyelik ekidir. İyelik ekleri de zaten çekim eki arasında olur. Simitçi kelimesinin kökü simitten gelir. Simit, simidi satan kimse simitçi. Anlamı değiştirdiği için yapım eki diyebilirim. Buraya da yine şöyle bir çarpıyı koyabiliriz. Bir diğeri. İzmir'de kelimesinin kökü İzmir'dir. Özel bir isim. İzmir. İzmir'de durum ekleri yine çekim ekleri arasında olur. Buraya da hemen bir çarpı attım.
Türkçenin kelimesinin kökü Türk'ten gelir sevgili öğrencim. Türk, Türk, C C yine burada yapım eki. Türk, Türkçe, e, Türklerin kullandığı dil anlamında o anlamı değiştirdiği için yapım eki. Türkçenin yine ilgi ekinin olduğunu görüyorum orada. E, burada in harfine, da, da, N harfiyle birlikte N harfi orada kaynaştırma harfidir. E, nin de burada e, kelimenin anlamını değiştirmediği için çekim eki arasında olur. Sanatçı kelimesine baktığım zaman kelimenin kökü sanattan gelir. Sanatı yazdım. Sanat, sanatçı, sanatı sergileyen kimse, sanatı e, sergileyen kimse, sanatçı diyelim buraya. O iki direkt oraya yazsanız olur sevgili öğrencim. Yani ikin orijinali c c ama ç yazsan da herhangi bir sorun olmayacağını düşünüyorum. Y burada kaynaştırma harfi, sanatçıyı ismin i halini almış. Kimi? Sanatçıyı. E, buraya da I harfini, i harfini direkt yazarak çekim eki bölümüne soruyu tamamlayabilirim. sekiz numaralı sorumuz, aşağıdaki sözcükleri tabloya göre inceleyiniz diyor bize. Yani bu kelime hal ekimi aldı, iyelik ekimi aldı. Onu bizim söylememizi istiyor. Çocuklar hal eki, ismin i hali, e hali, d hali, d hali. İ hali belirtme durum eki, e hali yönelme durum eki, d hali bulunma durum eki, e, den hali ise ayrılma durum eki. Bir de e, iyelik eklerimiz var bizim. İyelik ekleri aitlik eki, sahiplik eki de diyebiliriz. İşte mesela bir kelimeyi yapalım. Ne olsun? Defter. Defterim, benim defterim, senin defterin, onun defteri, bizim defterimiz, sizin defteriniz, onların defterleri şeklinde. Bunun tabii ki birinci, ikinci tekil, birinci, ikinci çoğul şeklinde yazılmasını istiyorum. Zor bir yazılıymış sevgili öğrencim. Evet, umarım çıkmaz ama bu tarz yazılar da öğretmenlerin gözünden kaçmaz yani. Peki okulda kelimesine baktığım zaman ne eki aldığını istiyor çocuklar. Okulda. D da nedir burada? Hal eklerinden bulunma durum ekidir. Yani sen buraya bir daha yazarsın, yanına da bulunma dersen yeterli olur. Bulunma durum eki. Burada herhangi bir şekilde iyelik eki yok. Sınıfımız, kelimenin kökü sınıf, ımız, imiz ne oldu? Bizim sınıfımız. Yani ben önce oradaki eki yazayım. Şöyle ımız şeklinde yazdım. Şöyle bir şey yazdık. Sınıfımız bizim olduğu için birinci çoğul şahıs. Birinci e, çoğul şahıs şeklinde yazabilirim. Farklı renkler kullanalım. Beşten, beşten, dendan yine hal ekini almış. Nedir bu? Ee, ayrılma durum eki. Bazı yerlerde çıkma durum eki de diyor. Ayrılma dedik buraya. Ayrılma yazsak herhalde yeterli olacaktır. Ağacın, Ağacın kelimesi kime ait bu ağacın? Senin ağacın. İyelik eki var sevgili öğrencim. O iyelik ekini ın olarak belirtelim. Daha sonra da senin. Senin ne? Bak benim, senin, onun. Birinci, ikinci, üçüncü. Bizim, sizin, onların, o da birinci, ikinci, üçüncü çoğul olur. Senin ağacın dersen ikinci tekil şahıs olur burada. İkinci tekil şahısı da yazdık. Peki. Saatleri. Saatleri. Kime ait bu saatler? Onların saatleri. Yani saat kelimesini önce iki getiririm. Saatleri ve onların saatleri dediği için üçüncü çoğul şahıs eki diyebilirim. Üçüncü çoğul şahıs eki. Kısaltmışını da yazıyorum. Sen tabii ki uzunu da yazabilirsin. Televizyon kelimesinde yalın hal diyelim çocuklar. Yalın halde. Yani hiçbir ek almadığı zaman yalın hal diyebiliriz. Yani hal eki i, e, D'den yok. İyelik eki de yok. Benim televizyonum tarzında. Dolayısıyla yalın hal diyebilirsin. Beşikte yine baktığım zaman beşik beşikte ismin D hali. D için ise bulunma durum eki diyebilirim. Buraya hemen bulunma durum eki dedim. Fotoğrafınız. Kimin bu fotoğrafı? Sizin fotoğrafınız. Fotoğraf kelimesi hemen ekini yazalım ınız diye. Nedir bu? Sizin fotoğrafınız ikinci çoğul şahıs eki. İkinci çoğul şahıs diyorum. Devamını sen getirirsin artık. Bardak kelimenin kökü bardaktan, den, dan, ten, tan. Hemen buraya ismin den hali diyebilirim. Yani nedir o da? Ayrılma durum eki. Hemen ayrılma durum ekini de bu şekilde belirttim. Soru soruya ismin e hali, ismin e hali olunca ben buna yönelme durum eki de diyebilirim. Yönelme durum eki. Tehlikeli bir soru daha karşımıza çıktı. Dikkat edelim lütfen. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi belirtme hal eki almamıştır? Yani ismin i hali. Çocuklar bu I da olur, i de olur, u da olur, ü de olur. Hepsi de almış. Dikkat et. Anahtar anahtarı, sedef sedefi, annem çay çayı, ev evi. Tabi dikkat edilmesi gereken bir soru. Şimdi çocuklar i bir tehlikeli bir harftir. Çünkü belirtme durum eki olarak karşımıza çıkabilir. Yapım eki olarak karşımıza çıkabilir. İyelik eki olarak da karşımıza çıkabilir. Eğer sen kelimeyi onunla birlikte söyleyebiliyorsan orada iyelik ekidir. Kaybolan anahtarı bahçede bulduk. Onun anahtarı bahçede bulduk diyebiliyor musun? Hayır. Belirtme durum ekidir bu. Almış bu. Onun sedefi okuldan kim alacak? Oldu mu? Olmadı. B seçeneği de eledim. Yine belirtme hal ekidir. Belirtme hal eklerinde kimi, neyi sorusunu sorarak bulabilirsin. Neyi bulduk? Anahtarı. E, kimi okuldan alacak? Sedefi. Annem çayı sever. Neyi çok sever? Çayı çok sever. Ya da onun çayı diyemiyorsun ama buradaki evi kelimesini dikkat edersen onun kelimesiyle birlikte söyleyebiliyorsun. Evi çok güzel bir sitedeydi. Onun evi çok güzel bir sitedeydi. Bu ev kime ait? Ona ait. Dolayısıyla aitlik eki var, sahiplik eki var, iyelik eki var. Buradaki i belirtme hal eki değildir.
on numaralı sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişileştirme vardır diyor. İnsana ait bir özelliği insan dışındaki başka bir varlığa yüklediğinde orada bir kişileştirme yapmış olursun. Bakalım hemen. Aslan gibi güçlü bir babam var. Babasını aslana benzetmiş. Benzetme var burada. A seçeneğini eledim. Kömür gözlü çocuklar sardı çevremi. Oradaki gözleri siyahlığından ötürü kömüre benzetmiş. Burada da yine bir benzetme var. Korkudan yüreğim ağzıma geldi. Burada da bir abartma var. D seçeneğini de eledim. Yıldızlar bana uzaktan göz kırpıyor. Çocuklar, göz kırpma insana ait bir özelliktir. Kim yapıyor bunu? Yıldızlar. İnsana ait bir özellik insan dışındaki başka bir varlığa yüklenirse orada kişileştirme söz konusu olur. Doğru cevabım D seçeneğidir. on bir numaralı sorumuz, maşallah soru sınavı hazırlayan öğretmenimiz de çocuklar bayağı bir zor sormuş ya. Gerçekten zor bir sınav yani. Umarım karşınıza çıkmaz ama biz yine zoruna da yer vermeye çalışalım. Aşağıdaki sözcüklerde görülen ses olaylarını yazınız diyor bize. Benzeşmeyi biliyorsun. Ünlü düşmesi, yumuşaması, ünsüz yumuşaması olabilir, ünsüz türemesi olabilir. Bakalım hemen. Şimdi gittiler kelimesinin kökü gitmekten gelir. Bizim d, d diye bir ekimiz var. Bak burada sert bir harf var. Buradaki yumuşak harfe diyor ki sen benim yanıma gelmek istiyorsan bana benzemen gerekiyor. Buna benzeşme ya da sertleşme diyebilirsin. Ben benzeşme diyorum sevgili öğrencim. Ünsüz sertleşmesi ifadesini de kullanabilirsin. Yazmıyorlar. Hemen bakalım. Kelimemin kökü yazmak. Fiillere m, ma, mastar eki gelir. Yazmayor demezsin. Buradaki yor eki yazmıyor. A geniştir. I bir dardır. Yani peki hangi harfte bir daralma var? Ünlü harfte. O zaman ben buna ünlü daralması diyebilirim. Ünlü daralması. Peki bir diğerine bakalım. Minicik diyor. Minicik kelimesinin kökü miniktir sevgili öğrencim. Hani buradaki K harfi düşmüş. Düşen ne? K harfi. K nedir? Ünlü mü ünsüz mü? Ünsüz tabii ki. O zaman buna da ünsüz düşmesi diyebilirim. Ünsüz düşmesi. Evet. Peki devam ediyorum. Emretmek diyor. Yani birleşik bir kelime. Tamam. Nedir burası? Kelime emir ve etmek. Doğru mu? Emir ve etmek. Hani M ve R arasındaki İ harfinin düştüğünü görüyorum. Düşen ne? İ harfi. İ nedir? Ünlü bir harftir. O zaman buna da ünlü düşmesi diyebilirim. Ünlü düşmesi. Evet. Bir diğeri. Yapa yalnız kelimesine baktığım zaman çocuklar bu bir pekiştirme. Ee, yapa yalnız da şöyle yapalım. Yalnız kelimesi yalın kelimesinden türemiştir. Yani yalın baktığın zaman L ve N arasındaki I harfinin burada olmadığını görüyorum. Yine bir ünlü düşmesi karşımıza çıktı. Ünlü Düşmesi. Peki. Reddetmek kelimesine hemen baktığımız zaman iki tane kelimemiz var. Birincisi reddir. D harfiyle biter. Diğeri de etmektir. Ama baktığım zaman reddetmek demezsin. Reddetmek ifadesini kullanırsın. İki tane de yan yana. Yani normalde birinci kelime red, ikinci kelime etmek. Ama bunu birleştirdiğin zaman baktığım zaman orada bir tane fazladan bir harf gelmiş. Nedir o? D. Ünsüz bir harftir. Buna ben ünsüz türemesi diyebilir miyim? Meydana gelmiş çünkü. Düşmemiş. Ünsüz türemesi dersem tamamlamış olurum. Peki diğerine bakalım. Kitapta ilk baştakilerden kitap artı da. Bizim ta diye bir ekimiz yok sevgili öğrencim. Yani burada sert bir harf var. D harfi, B harfi, C harfi, bunlar G harfi, bunlar e, yumuşak harflerdir. Bu sert diyor ki eğer diyor benim yanıma geleceksen bana benzeyeceksin. O zaman buna da benzeşme diyebilirim. Ünsüz benzeşmesi diyebilirim. Çok da bir farkı yok bence. Ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi diyen de var. Sana kalmış sevgili öğrencim. Sana bıraktım. Nasıl hoşuna giderse. Biricik. Kelimemin kökü bir, değil mi? Bizim cık cik diye bir ekimiz var. Bircik demezsin. Telaffuzu daha iyi yapmak için buraya bir tane fazladan biricik ifadesi. Yani bir tane fazladan ünlü eklersin. Ünlü türemiş burada. Yazalım hemen. Ünlü türemesi. Türemesi. Peki. Beyni kelimesinin köküne baktığım zaman da nedir? Beyin, değil mi? Beyin. Peki Y ve N arasındaki İ harfi nerede? Uçmuş. Nereye uçmuş? Düşmüş yani. Düşen ne? İ harfi, yani ünlü bir harf. O zaman buna da ünlü, ünlü düşmesi diyebilirim. Peki son kelimemize de hemen bakıyoruz. Ufacık kelimesinin kökü ufaktır. Ufak. Hani K harfi düşmüş. Düşen ne? K harfi. K nedir? Ünsüz. O zaman hemen buraya da ünsüz düşmesi diyebilirim tabii ki. Evet, bu zor bir konu. Yani çözmesi üç dakika aldı. Ben öğretmenim ki. Sizi düşünemiyorum bile. Dikkat etmek gerekiyor. Burada kelimenin kökünü, gelen ekleri, o ekteki hani acaba bir ses olayı ünsüz harflerde mi meydana gelmiş, ünlü harflerde mi meydana gelmiş? Tabii ona dikkat etmemiz gerekiyor. İsimlerle ilgili bir sorumuz. Aşağıda verilen isim çeşitlerine yazılan sayılar kadar örnek veririz diyor bize. İsim İbrahim. Kendi ismimi yazdım. Sen de kendi ismini yazabilirsin. İkincisine ne diyelim? Mersin. Yaşadığım yeri yazayım bari. Mersin. Peki. Cins isim. Ne olsun? Kedi, köpek, kalem. Ne geliyorsa duvar. Ne bileyim, silgi yazabilirsin. Somut isim beş duyu organdan herhangi biriyle algılayabildiğin isim olur değil mi? Ne olsun? Ben hava diyorum. Hmm, zor olanı yazayım ben buraya. Hava. Soyut isim. Rüya mesela. Rüya. Korku.
Rüya diyebilirim, korku, kıskançlık, ne bileyim heyecan olabilir. Mutluluk, sevinç, öfke. Soyut isimdir bunlar da. Tekil isim bir tane olacak. Ne olsun? Silgi olsun. Silgi, tekil isim. Çoğul isim, o da silgiler olsun. Değil mi? Topluluk isimden iki tane istiyor. Ne yazalım? Orman demek istiyorum. Ağaçlar topluluğu. Buket diyeceğim. Bu da çiçekler topluluğu. Buket, deste, düzine, millet. Değil mi? Bunların hepsini sayabiliriz tabii ki. Yazılım sona erdi. Zor bir yazılıydı. Umarım karşınıza çıkmaz. Tek duam budur sizlere sevgili öğrencilerim. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram adresim. Beni yine buradan da takip edebilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum.